İskitler, tarih boyunca gizemini koruyan ve kökenleri hakkında çeşitli tartışmalara neden olan bir halktır. İskitlerin kökeni, antik dönemden günümüze kadar pek çok tarihçi, arkeolog ve dilbilimci tarafından incelenmiş, ancak kesin bir sonuca varılamamıştır. Bu konuda farklı teoriler ve görüşler mevcuttur. İskitler, milattan önce dokuzuncu yüzyıldan itibaren Karadeniz'in kuzeyindeki bozkırlarda, Doğu Avrupa'dan Orta Asya'ya kadar uzanan geniş bir coğrafyada varlık göstermiş bir göçebe halktır. Kökenleri hakkındaki en yaygın görüş, İskitlerin İrani bir halk olduğu yönündedir. Bu teori, İskitlerin diline dair bulgulara ve Antik Yunan kaynaklarında İskitlerin Perslerle olan benzerliklerine dayanır. Özellikle Herodot gibi antik tarihçiler, İskitlerin Perslerle akraba olduğunu belirtmişlerdir. Ayrıca, İskitlerin kültürel ve dini öğeleri de İrani kökenli halklarla benzerlikler gösterir. Ancak, İskitlerin kökeni hakkında başka teoriler de mevcuttur. Bazı araştırmacılar, İskitlerin Türki veya Moğol kökenli olabileceğini öne sürmüştür. Bu görüş, İskitlerin yaşadığı coğrafyanın Türki ve Moğol halkların tarihsel yayılım alanıyla örtüşmesine ve bazı arkeolojik bulgulara dayanır. Özellikle İskitlerin atlı göçebe kültürü, Türki ve Moğol halkların yaşam tarzıyla benzerlikler taşır. Ancak, bu teoriyi destekleyecek yeterli dilsel veya kültürel kanıt bulunmamaktadır. Bir diğer tartışmalı görüş ise, İskitlerin Hint-Avrupa kökenli olduğu yönündedir. Bu teori, İskitlerin dilinin Hint-Avrupa dil ailesine ait olabileceği fikrine dayanır. Bazı araştırmacılar, İskitlerin Avrasya bozkırlarında yaşayan diğer Hint-Avrupa halklarıyla bağlantılı olduğunu savunur. Ancak, bu görüş de kesin kanıtlarla desteklenememiştir. İskitlerin kökeni hakkındaki tartışmalar, arkeolojik bulguların sınırlı olması ve İskitlerin yazılı bir edebiyat bırakmamış olmaları nedeniyle devam etmektedir. İskitler hakkındaki bilgilerimiz çoğunlukla Antik Yunan ve Pers kaynaklarına, ayrıca arkeolojik kazılarda ortaya çıkarılan mezarlara ve sanat eserlerine dayanır. Bu nedenle, İskitlerin kökeni hakkında kesin bir sonuca varmak zordur. Sonuç olarak, İskitlerin kökeni hakkında farklı teoriler ve görüşler mevcuttur. İrani, Türki, Moğol veya Hint-Avrupa kökenli olabileceklerine dair tartışmalar devam etmektedir. Bu tartışmalar, İskitlerin karmaşık ve çok yönlü bir kültüre sahip olduğunu göstermektedir. İskitlerin kökeni hakkındaki gizem, gelecekte yapılacak arkeolojik keşifler ve bilimsel çalışmalarla aydınlatılmayı beklenmektedir. İskitler, Hint-Avrupa kökenli bir halktı ve muhtemelen Orta Asya'dan batıya doğru göç ederek Karadeniz'in kuzeyindeki bozkırlara yerleştiler. Bu bölge, onların yaşam tarzı için ideal bir coğrafyaydı. Geniş otlaklar, at yetiştiriciliği ve göçebe hayat için mükemmel bir ortam sunuyordu. İskitler, atlı göçebe bir kültüre sahipti ve bu sayede geniş bir coğrafyaya yayıldılar.
Atlar, onların yaşamının merkezindeydi. Sadece ulaşım için değil, savaşta da atları kullanıyorlardı. İskit savaşçıları, at üstünde ok atma konusunda oldukça yetenekliydi ve bu becerileri onları antik dünyanın en korkulan savaşçılarından biri yapmıştı. Hatta Pers İmparatorluğu gibi güçlü devletlerle savaşmış ve onlara karşı önemli zaferler kazanmışlardı. Özellikle Pers Kralı Darius'un milattan önce beş yüz on üç yılında İskitler üzerine yaptığı sefer, İskitlerin savaş stratejileri ve direnişi karşısında başarısız olmuştu. Modern tarihçiler, İskitlerin göçebe yaşam tarzının onların askeri başarılarının temelini oluşturduğunu vurgular. Örneğin, tarihçi Barry Cunliffe, The Scythians, Nomad Warriors of the Steppe adlı eserinde, İskitlerin atlı göçebe kültürünün onları hızlı ve etkili bir savaş makinesine dönüştürdüğünü belirtir. Cunliffe, İskitler, bozkırların sonsuz genişliğinde hareket edebilme yetenekleri sayesinde düşmanlarını şaşırtıyor ve yıpratıyordu diye yazar. Ayrıca, İskitlerin göçebe yaşamının onları ekonomik açıdan da güçlü kıldığını belirtir. Hayvancılık, onların temel geçim kaynağıydı ve bu sayede geniş bir ticaret ağı kurabilmişlerdi. Herodot, Tarihler adlı eserinde Pers kralı Darius'un İskit seferini detaylı bir şekilde anlatır. İskitler, düşmanlarıyla doğrudan çatışmaktan kaçınıyor. Bunun yerine geri çekilme ve ani baskınlar gibi taktikler kullanıyorlardı. Bu strateji, onların bozkırlardaki üstünlüğünü korumalarını sağlıyordu. Herodot, ayrıca İskitlerin Pers ordusunu nasıl yıprattığını şöyle aktarır. İskitler, Pers ordusunu bozkırların derinliklerine çekerek onları yordu ve erzak sıkıntısına düşürdü. Sonunda Darius, geri çekilmek zorunda kaldı. Tarihçi Renate Rolle, The World of the Scythians adlı çalışmasında, İskitlerin savaş taktiklerinin sadece fiziksel değil, aynı zamanda psikolojik bir üstünlük sağladığını belirtir. Rolle, İskitler, düşmanlarını bozkırların bilinmezliği içinde kaybettirerek onları yılgınlığa sürüklüyordu diye yazar. Ayrıca, İskitlerin atlı okçuluk konusundaki ustalıklarının, onları antik dünyanın en etkili savaşçılarından biri yaptığını vurgular. Bu yetenek, özellikle Persler gibi düzenli ordulara karşı büyük bir avantaj sağlıyordu. İskitlerin kültürü ve sanatı, özellikle hayvan stilinde eserleriyle ünlüdür. Bu sanat tarzı, genellikle hayvan figürlerini stilize ederek işlerdi. Altın, gümüş ve bronz gibi metallerden yapılmış eşyalar, İskitlerin zenginliklerini ve sanatsal yeteneklerini gösterir. Özellikle altın takılar, kılıç kabzaları ve süs eşyaları, İskitlerin mezarlarında sıkça bulunmuştur. Bu eserler, onların doğayla olan derin bağlarını ve hayvanların yaşamlarındaki önemini yansıtır. Örneğin, geyik, kartal ve aslan gibi hayvanlar, İskit sanatında sıkça kullanılan motiflerdir.
Bu hayvanlar, güç, hız ve özgürlük gibi kavramları temsil ediyordu. İskitler, altın işçiliği konusunda son derece yetenekliydi. Özellikle kurganlarda bulunan altın takılar, kolyeler, küpeler, bilezikler ve taçlar, onların sanatsal becerilerini gözler önüne serer. Bu eserler, sadece süs eşyaları olarak değil, aynı zamanda toplumsal statüyü ve dini inançları yansıtan nesneler olarak da kullanılıyordu. Örneğin, Ukrayna'daki Tolstaya Mogila kurganında bulunan ünlü İskit altın geyiği, İskit sanatının en ikonik örneklerinden biridir. Bu geyik figürü, hem estetik açıdan etkileyici, hem de İskitlerin doğayla olan bağlarını sembolize eder. İskitlerin altın işçiliği, sadece takılarla sınırlı değildi. Silahların kabzaları, at koşum takımları ve hatta günlük eşyalar da altınla süslenirdi. Örneğin, Sibirya'daki Pazırık kurganlarında bulunan altın işlemeli at koşum takımları, İskitlerin at kültürüne olan bağlılığını ve sanatsal yeteneklerini gösterir. Bu eserler, İskitlerin sadece savaşçı değil, aynı zamanda sanatçı bir halk olduğunu da kanıtlar. İskit sanatının en belirgin özelliği, hayvan stili olarak adlandırılan sanat tarzıdır. Bu tarz, hayvan figürlerinin stilize edilmesi ve genellikle dinamik pozlarda tasvir edilmesiyle karakterize edilir. Örneğin, kıvrımlı geyikler, uçan kartallar ve koşan atlar, İskit sanatının sıkça kullanılan motifleridir. Bu hayvanlar, sadece estetik amaçlarla değil, aynı zamanda sembolik anlamlar taşır. Geyik, hız ve zarafeti, kartal, güç ve özgürlüğü, at ise hareketliliği ve savaşçı ruhu temsil eder. İskitlerin hayvan stilindeki eserleri, sadece kendi kültürlerini değil, komşu medeniyetlerle olan etkileşimlerini de yansıtır. Örneğin, Yunan kolonileriyle yapılan ticaret, İskit sanatına Yunan etkilerini de taşımıştır. Bu etkileşim, özellikle Karadeniz'in kuzeyindeki Yunan kolonileriyle sıkı ticari ilişkiler kuran İskitlerin eserlerinde görülür. Ancak, İskitler bu etkileri kendi sanat anlayışlarıyla harmanlayarak benzersiz bir tarz yaratmışlardır. İskitler, antik Pers kaynaklarında Sakalar olarak adlandırılır. Persler, İskitleri genellikle kuzeyde yaşayan göçebe bir halk olarak tanımlar ve onlarla sık sık çatışmaya girerlerdi. Özellikle Pers kralı Darius'un İskit seferi, hem Herodot'un tarihlerinde hem de Pers kaynaklarında detaylı bir şekilde anlatılır. Persler, İskitleri, Sakalar, güçlü ve korkulan bir düşman olarak görürdü. İran'ın ünlü destanı Şahname, Firdevsi, İskitlerden, Sakalar, bahseder ve onları Perslerle olan mücadelelerinde önemli bir rol oynayan bir halk olarak tasvir eder. Şahname'de, Sakaların Perslerle yaptıkları savaşlar ve onların savaşçı yetenekleri övgüyle anlatılır. Özellikle Rüstem gibi efsanevi Pers kahramanlarının Sakalarla olan mücadeleleri, destanın önemli bölümlerinden biridir.
Bu anlatılar, İskitlerin, Sakalar, Pers kültüründe ne kadar derin bir iz bıraktığını gösterir. Ayrıca, İranlı tarihçi Taberi, Tarihi Taberi adlı eserinde İskitlerden, Sakalar, bahseder ve onların Perslerle olan ilişkilerini detaylı bir şekilde anlatır. Taberi, Sakaların savaşçılık yeteneklerini ve Perslerle olan çatışmalarını kaydederken, onların göçebe yaşam tarzına da dikkat çeker. Bu eserler, İskitlerin sadece antik Yunan kaynaklarında değil, aynı zamanda İran tarih yazımında da önemli bir yer tuttuğunu gösterir. İskitler ve Sakalar, genellikle aynı halkın farklı isimlerle anılması olarak kabul edilir. Antik kaynaklarda, İskitler Karadeniz'in kuzeyindeki bozkırlarda yaşarken, Sakalar Orta Asya'da yaşayan bir halk olarak tanımlanır. Ancak, her iki grup da benzer bir kültüre, yaşam tarzına ve sanat anlayışına sahiptir. Bu nedenle, İskitler ve Sakalar arasındaki bağlantı, tarihçiler arasında sıkça tartışılan bir konudur. Özellikle Herodot, İskitlerin ve Sakaların aynı kökenden geldiğini ve benzer bir yaşam tarzı sürdürdüğünü belirtir. Ayrıca, arkeolojik bulgular da bu iki halkın kültürel olarak birbirine ne kadar yakın olduğunu gösterir. Örneğin, Altay Dağları'ndaki Pazırık kurganlarında bulunan eserler, hem İskit hem de Saka sanatının benzer özellikler taşıdığını ortaya koyar. Bu bulgular, İskitler ve Sakaların aynı kültürel mirası paylaştığını gösterir. İskitler, savaşçı bir toplumdu. Hem erkekler hem de kadınlar savaşa katılırdı. Hatta, Antik Yunan kaynaklarında Amazonlar olarak bahsedilen kadın savaşçıların İskit kökenli olduğu düşünülür. İskit kadınları, erkeklerle birlikte savaşır ve toplumda önemli bir role sahipti. Bu durum, onların diğer antik toplumlardan farklı bir yapıya sahip olduğunu gösterir. Hipokrat, Havalar, Sular ve Mevkiler adlı eserinde İskit kadınlarının savaşçı özelliklerinden bahseder. İskit kadınları, erkeklerle birlikte at sırtında savaşa giderler. Onlar, ok atma ve at binme konusunda erkekler kadar yeteneklidir. Modern araştırmacılar, İskit toplumunda kadınların bu kadar güçlü bir role sahip olmasını, göçebe yaşam tarzının bir sonucu olarak görür. Tarihçi Adrienne Mayor, The Amazons, Lives and Legends of Warrior Women Across the Ancient World adlı kitabında, İskit kadınlarının savaşçılığının onların toplumsal statülerini yükselttiğini belirtir. Mayor, İskit kadınları, savaşta gösterdikleri cesaret ve beceri sayesinde toplumda saygın bir konuma sahipti diye yazar. Ayrıca, İskit kadınlarının savaşçılık yeteneklerinin, onların özgürlüklerini korumalarını sağladığını vurgular. İskitlerin dini inançları hakkında çok fazla bilgi olmasa da, doğa güçlerine ve tanrılara taptıkları biliniyor. Özellikle ateş, güneş ve at, onların inanç sisteminde önemli bir yere sahipti. Ayrıca, ölülerini kurgan adı verilen büyük mezarlara gömerlerdi. Bu mezarlar, öbür dünyaya yapılan bir yolculuk olarak görülürdü. Kurganlar, genellikle altın ve değerli eşyalarla doluydu. Bu, ölen kişinin statüsüne ve zenginliğine göre değişirdi. İskitler, ölümden sonraki yaşama inanır ve bu nedenle mezarlarını özenle hazırlarlardı. Arkeolog Sergei Rudenko, yirminci Yüzyılda yaptığı kazılarda İskit kurganlarını incelemiş ve bu mezarların zenginliği hakkında detaylı bilgiler sunmuştur. Rudenko, Frozen Tombs of Siberia, The Pazyryk Burials of Iron Age Horsemen adlı çalışmasında, İskitlerin ölüm ritüellerinin sadece dini değil, aynı zamanda toplumsal bir anlam taşıdığını belirtir. Rudenko, kurganlar, İskitlerin öbür dünyaya olan inançlarını ve toplumsal hiyerarşiyi yansıtır diye yazar. Ayrıca, kurganlarda bulunan mumyalar ve donmuş cesetler, İskitlerin ölüm sonrası yaşama olan inançlarını daha da net bir şekilde ortaya koyar. İskitler, sadece savaşçı değil, aynı zamanda tüccar bir halktı. Yunan kolonileri, Persler ve Çinliler gibi komşu medeniyetlerle ticaret yapıyorlardı. Özellikle at, deri, balık ve tahıl gibi ürünler, İskitlerin ticaretinin temelini oluşturuyordu. Yunan kolonileriyle yaptıkları ticaret, onların kültürlerini de etkilemişti. Örneğin, Yunan sanatından etkilenen İskit eserleri, iki kültürün birleşimini yansıtır. İskitler, aynı zamanda İpek Yolu'nun erken dönemlerinde de önemli bir rol oynadılar. Bu ticaret yolları sayesinde, Çin'den Avrupa'ya kadar uzanan geniş bir coğrafyada etkileşimde bulundular. Tarihçi David Christian, A History of Russia, Central Asia and Mongolia adlı eserinde, İskitlerin ticaret ağının onların ekonomik gücünü artırdığını belirtir. Christian, İskitler, bozkırların ticaret yollarını kontrol ederek büyük bir zenginlik elde etmişlerdi. Bu zenginlik, onların sanat ve kültürlerini geliştirmelerini sağladı diye yazar. Ayrıca, İskitlerin ticaret yolları üzerindeki kontrolünün, onları antik dünyanın önemli bir gücü haline getirdiğini vurgular. İskitler, milattan önce üçüncü yüzyılda başka bir göçebe halk olan Sarmatların saldırıları sonucu zayıfladılar. Sarmatlar, İskitlerin topraklarını ele geçirdi ve onların yerini aldı. Zamanla, İskitler tarih sahnesinden silindi. Ancak, İskitlerin mirası, özellikle bozkır kültürü ve sanatı üzerinde derin izler bıraktı. Sonraki yüzyıllarda, Bozkır'da yaşayan birçok halk, İskitlerin savaş taktiklerini, sanatını ve yaşam tarzını benimsedi. Özellikle Hunlar, Göktürkler ve Moğollar gibi göçebe halklar, İskitlerin mirasını devraldı. Tarihçi David Christian, A History of Russia, Central Asia and Mongolia adlı eserinde, İskitlerin bozkır kültürünün sonraki göçebe halklar üzerindeki etkisini vurgular. Christian, İskitler, bozkırların savaşçı ve göçebe geleneğini başlatan halklardan biriydi. Onların mirası, Orta Asya'nın tarihini şekillendirdi diye yazar. Ayrıca, İskitlerin sanatının, sonraki halkların sanat anlayışını da etkilediğini belirtir. Özellikle hayvan stilindeki eserler, Orta Asya'nın sanat tarihinde önemli bir yer tutar. İskitler, antik dünyanın en etkileyici göçebe halklarından biri olarak kabul edilir. Onların savaşçılığı, sanatı ve yaşam tarzı, sonraki yüzyıllarda Bozkır'da yaşayan birçok halkı etkiledi. Bugün, İskitler hakkında öğrendiklerimiz, arkeolojik kazılar ve antik kaynaklar sayesinde giderek artıyor. Her yeni keşif, bu gizemli halkın yaşamına dair daha fazla bilgi sunuyor.
İskitler, bozkırların savaşçıları, göçebelerin sanatçıları ve antik dünyanın unutulmaz bir parçasıydı. Onların hikayesi, insanlık tarihinin en ilginç sayfalarından birini oluşturuyor. Umarız bu metin, İskitler hakkındaki merakınızı bir nebze olsun gidermiştir. Bir sonraki yazıda görüşmek üzere. Hoşça kalın.